Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on dört Haziran Çarşamba bir piyasa değerlendirme videosuyla tekrar beraberiz. Dolar T L kurunda şu an itibariyle yirmi üç elli dokuz seviyesinde bir dolar T L kuru var. Dolar T L kurunun burada olması yatırım tavsiyesi olmadan sizi yanıltmasın arkadaşlar. Çünkü dolar T L kurunun yirmi iki Haziran Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun açıklayacağı faiz kararına kadar belli bir oranda yükseliş göstereceğini söylemek istiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar yatırım tavsiyesi değildir. Fakat yirmi altı yirmi yediler gibi belki daha da üzerinde bir dolar T L kuru görürsek bu çok şaşırtıcı olmasın arkadaşlar. Dolar T L kurunun önce pik yapmasını, bu arada ucuzlayan borsanın, dolar bazında ucuzlayan borsanın da borsaya çekilmesi sağlanacak. Daha sonrasında faiz kararı açıklandıktan sonra da bir düşüş e, dolar T L kurunda olabilir. Bu yapay bir düşüş olarak görebilirsiniz arkadaşlar bunu. Dolar T L kurunun daha sonra tekrardan yukarı eski seviyesine gördüğü yerlere gelmesi ve daha da yukarı gitmesi ihtimali yüksek. Burada amacın e, yabancı sermayenin borsaya çekilmesi olduğunu e, görebiliyoruz arkadaşlar. Bu da e, borsa yatırımcısı açısından fırsatları da beraberinde getirecek.